Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Bir an, sadece bir an yüzünü görmeye geldim. Beni sevip sevmediğini, isteyip istemediğini görmeye. Elinden tutup seni evimize götürmeye geldim.
Hiç gelmezsin sanmıştım. Sana son bir defa sarılamam sanmıştım. Ama şimdi daha zor. Nasıl veda ederim sana? Nasıl? Ama bunu yapmak zorundayım Ali. Yapmak zorundayım.
Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kaldı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir Dertle doldu gönlüm. Gelecektin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğunla soldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.